Bismillah diyelim. Değişimden bahsedelim. Değişim. Şekli değişim vardır, kalbi değişim vardır. Şekli değişim aldanma üzerinde gerçekleşir. Kalbi değişim çok farklıdır. Kalbi değişim şöyledir, yani nasıl desek, bir çiçek, bir böcek, bir şey düşünün. Güneş çıktı, güneş onu etkiledi. <clears throat> Güneşin yaydığı enerji onu etkiler. Bu işlemi yapan Allah'tır. Ama bu sebepler hark eden de Allah'tır. İşte gerçek manada bir sofi mürşidin gerçekten gönlüne ulaşabilirse kalbi değişime girer. O makbul olan değişimdir. Bu değişim işte insanın ilk önce kalbine nakşedilir. Sonra bu kalpte yani nefis terbiyesine girmiş oluyor. İlerlemeye başlar, ilerler, ilerler durur. O ilerlemelerde işte yaşadıkları vardır. Bu kalp sonra zihne doğru ulaşır. Nefis artık tasmalandığı için nefsi nefsini yapamaz. İlahi Yaradan Rabbil Alemin mürşidin nurani sıfatlarını sofisine karşı kapılarını açar. Nasıl güneş bir fidanı, ağacı böyle besliyor değil mi? Yaratan Allah. Ama bu fiiliyat gerçek. İşte aynısı maneviyatta olur. Bu değişim makbul değişimdir. Ama genelde piyasada ne vardır? Şekli değişim vardır. Şekli değişim aldanmadan sayılır. Yani hakikat aleminde Allah'ın nazarında aldanmadır. Dışarıya göre uygundur, avama göre şekli değişim makbuldür ama kemalata göre, irşad olana göre makbul değildir. Bu değişimden sakınmak lazım. İşte insan gerçek manada sofiliğe ulaşırsa, gönüle girerse aynı bu şekilde değişime giriyor. Yani nasıl peki oluyor bu? İnsanı benlikten Allah koruyor. Allah benlikten insanı uzak tutuyor. Bak Allah yapıyor, her şeyi Allah yapıyor. Ama bunları mürşid üzerinden yapıyor Allah Azze Celle Celaluhu. Vaktinde sahabeleri Peygamber Aleyhisselam üzerinden Allah yapıyordu. Kıyamete kadar bu kaide böyle geçecek, böyle gidecek. Hep bir lider olacak, hep bir baş olacak. Nasıl kıyamet zamanı geldiği zaman başta ne var? Mehdi var. Arkasındaki ümmet Müslümanlar, bak isimleri bilen yok değil mi? Ama Mehdi'nin ismi belirlenmiş, baş olacak. Bu dünyada o yüzden gerçek manada sofiliğe ulaştığı zaman insan, peki bu nasıldı? Hakikat kapısına ulaşan insan, peki nasıldı bu? Kendini kınayan, kendiyle meşgul olan, bu moda geçtiği zaman neydi bu peki? Levame, levame, levame olan. Bunlar tabi emmare ve esvelinler burada olmadıkları için bu gönül değişimine değil de şekli değişime çok aldanıyorlar. Aldanma çok kuvvetli.
Aldanmadan kurtulmamız lazım. Kurtulursak işte o zaman bu nasihatler kalbe akmaya başlar. Neden, niçinler zuhur olmaya başlar. O zaman Rabbil Alemine kulluk başlar. Ruh yani nefisten ayrılır. Allah Celle Celaluhu nefsi baskı altında tutar. Mürşid-i Kamil'i mükemmelin neyine veriyor? Tasavvufiyetine veriyor. Böyle yaratıyor. Allah Celle Celaluhu böyle istiyor. Nasıl sahabeler ölçü değil mi? Peygamber Aleyhisselam'ın ölçü değil mi? Aynısını yaşamadılar mı? İşte aynısı bugün de aynısı olacak. Biz sofiysek böyle olacak. Bu değişiklik zihni değişiklikten olacak. Zihni değişiklik de peki nasılmış? Kalbe gireceğiz, gönüle gireceğiz. Uzak yakın olacak. Yakın yakın olur. Uzak da yakın olmak çok makbuldür. O zaman işte insan değişime girer. O değişim neydi? Kalbi değişim. Sonra nereye gidiyormuş? Zihne. Peki bu nasıl oluyor? İnsan işte varlık, benlik, benlik üzeri neydi? Nefsiydi değil mi? Allah artık müdahale etti mi? Etti. O zaman ne oldu işte? Benlikten insan sıyrılmaya başlıyor. Hakikati gene duruyor. Nefsi gene duruyor ama nefsinden korunuyor. Ona emniyetli alan açılıyor. Nefsini Allah Celle Celaluhu baskıya alıyor. Bunu herkese yapmaz Allah. Bunu ancak gerçekten gönül muhabbeti, gönül bağlı olan kimselere Allah Celle Celaluhu bunları veriyor, nasip ediyor. O zaman o insan itikadı değişmeye başlıyor, inancı değişmeye başlıyor, yapısı değişmeye başlıyor, kişiliği değişmeye başlıyor. İnsan gerçekten değişiyor. İnsan o zaman ne yaptı? Uyanmaya başladı. Neyin uyanması bu? Ölü toprağa atılmış gafletten uyanmaya başlıyor. Ahmak olduğunu, cahil olduğunu gerçekten müşahede ediyor. Kendi bireysel. Yani şimdi dinledim, anladım lan değil. Bunu birebir insan yaşıyor. Bunu yaşayarak insan ilerliyor. O zaman ne oluyor? Geçmişteki o bozulmuş olan zihniyeti, nefsi. Çünkü İslam statüsüne geldik yeryüzüne ama ne oldu? Bozulduk. Ana babadan aldığımız terbiyeyle, okuduğumuz okul sistemiyle, yaşadığımız devrin hükümleriyle yaşadığımız için Allah'tan uzaklaştık. Peygamber Aleyhisselam'dan uzaklaştık. Dilden uzaklaşmasan bilen bütün hayatından uzaklaştın. O zihin bozuldu, o kalp bozuk. Nefis o kalbe hükmediyor. Ama bu şekilde olduğu zaman ne olacak? İnşallah güzel olacak. Bunları anlamaya başlayacağız. Bunları idrak etmeye başlayacağız. Ne olmuş oluyor? Dinle oluyor. Dinin içinde kalıyoruz. Allah Celle Celaluhu müşahede edebiliyoruz. Ne kadar kudretli olduğunu bak müşahede edebiliyoruz. Ne yarattığını anlayabiliyoruz. Allah'ı bilme de böyle başlıyor. İşte o zaman insan dışı da değişmeye başlıyor.
İşte bu makbul olandır. Ama aldanan kalan insanlar dışına çok bakarlar. Ondan sonra falso ölçü aldıkları için kendilerini kurtulmuş zannederler. Biz dosdoğru yoldayız derler. Bu yüzden de ilerleyemezler. Yaşları geçse de ilerlemiş, şekilleri değişir. Saçı sakalı beyazlar, biraz bol giyinebilir. O değişme onu kandırır. Şeytan unutmayın bu şekilde de kandırır. İbadetten kandırdığı gibi şekilden de kandırır. İnsan o zaman ne yapıyor? Kandırılmış bir şekilde gezinmeye devam ediyor. Kimdi bunlar? Aldananlar. Kimdi bunlar? Esveline düşmüşler. Kimdi bunlar? Emmareye düşmüşler. Neden? İlk tövbenin duygusunu kaybetmişler. Pişmanlık gitmiş. Pişmanlık yok ki. Biraz daha ilerledikleri zaman tasavvufta ne oluyor? Bir şeyler daha öğrenmedikleri başladı. Öğrenmeye başlıyorlar. Nefisleri besleniyor. Hatırlayın sohbetleri. Nefis beslendikçe de kemalata oturuyor zihinsel olarak. Kendini mutmain yapıyor, kendini kurtulmuş yapıyor. Tabii sıkıştığı zaman bir sofi bir sofiyi gördüğü zaman edebiyattan biz çok muhtacız, biz bitiyiz edebiyatı kaçınılmaz bir şeydir. Bu yapılıyor ama kalbindeki inancında bu yok. Bu yok. Bu beslenmiş, nefsi besliyor. İki bir şey öğreniyor. Çalanları hatırlayın. Aldığını zannedenleri hatırlayın. Anladınız mı kardeşler? Ne oldu işte? Bunu besliyor. Nefis besleniyor. Nefis kendince Allah'a yakın olduğunu iddia etmeye başlıyor. Allah'tan razıyım, Allah da benden razı olduğunu iddialanmaya başlıyor. O yüzden istifade etmiyor. Yani her böyle mürşide bağlandığın zaman her bağlandığı insan, her bağlanan insan yani düzgün gitmeyebilir, nefsini besliyor olabilir. Çok dikkat etmek lazım. Çok nazara girmek lazım. Çok böyle, böyle samimi kovalamak lazım. Çünkü insan gafletten uyanması lazım. Gaflette, hakiki manada gaflette olduğunu idrak ettikçe, şuurlandıkça işte o zaman ilerliyor. Ona ne müdahale ediliyormuş? Ona artık bir bitki gibi düşünün. Hidayet öyle değil mi? Sıfırdan yeniden başlamıyor muyuz? Yeniden doğuş gibi değil mi? Nasıl bir fidan güneşe ve suya muhtaç değil mi? Çiçek o bilmiyor mu yaralarını biliyor. O bilmiyor mu her şeyi yapıcısını Allah olduğunu biliyor. Ama bak güneşe ve suya da muhtaç. Bu muhtaçlığı Allah'a muhtaç değil değil. Her şeyin Allah'tan olduğunu biliyorlar. Nebabat, tabiat, hayvanlar biliyor. Yalnız biz insanlar bilmiyoruz. Şöyle Allah var demesi çok basit. Bugün bütün insanların kodlarını anlattık. Bütün insanlar fabrika çıkışı etten kemiğin içine sokuşturulmuş, yaratıcısını var biliyor. Ama ne yapmış? Şirke düşen düşene. Ama ne yapmış? Müslüman alemi içinde nefsine düşmüş. Nefsi kişinin özüdür. O nefis ıslah edilmedikçe de olmuyor. Olmayacaktı.
Bu kayde böyledir. Çok uyanık olmak lazım. Çok dikkat etmek lazım. Yoksa öteki türlü insan ilerleyemez. İlerlemediği zaman neyi ilerliyor? Hayat ilerliyor. Yaşamı ilerliyor. O onu etkiliyor, etkileniyor. Aldanmayadan çıkamazsak Allah muhafaza etsin. Hep aldanan kalırız. Sanar sanar yaşarız. O zaman da ruhumuz kabzedildiği zaman maalesef ruh nefsin esareti altında garip garip gider. Kader böyledir. Kaderin sonu da böyledir. Ama insan hakikate, nasihate ulaştığı zaman da bu hakikatleri öğrenir. Bu hakikatlerin karşısında yaşantısı da ona göre şekillendirildiği zaman o zaman inşallah Allah merhamet edecek. O zaman Allah affedici olacak. Çünkü bu devir iman kurtarma devri. Çok dikkat etmek lazım Mehmet'im benim. Ah ah Mehmet'im benim.